Merhaba, uygulamalarla C# dersimizin bu bölümünde veri tabanına kayıt nasıl eklenir bundan bahsedeceğim. Burada form üzerinde girmiş olduğumuz verileri biz doğrudan veri tabanına kaydedeceğiz. Tabi bunun için yine local database kullanacağız ve ekran tasarımı olarak da şu şekilde yaptım. Buraya 3 tane text box ekledim. Bu text box'ların isimleri txt ad, burası txt soyad ve şuradaki text box'ın da multiline özelliğini seçerek ekranda büyüttüm. Ve buranın da ismini txt adres olarak belirledim. Buraya bir tane buton ekledim. Btn kaydet ismini verdim. Şuraya da bir tane data grid view ekledim. Hemen şu sol tarafta veri kısmında bakın data grid view buradan sadece sürükle bırak yaptım. Bunun dışında herhangi bir ayarlama gerçekleştirmedim. Şimdi projemize bir tane veri tabanı ekleyelim. Tabi yine local database kullanacağım. Sizler buradaki örnekler için tabi Access kullanabilirsiniz ya da SQL Server kullanabilirsiniz. Farklı araçlar kullanabilirsiniz. Ancak burada sadece SQL'i kullanırken ki kullandığımız başındaki SQL ifadesi değişiyor. Mesela Access'te OLEDB kullanıyoruz. Ama SQL'de mesela başına SQL ekleyerek yazıyoruz komutlarımızı ama onun dışındaki bütün mantık aynı. İlerleyen örneklerimizde de zaten farklı veri tabanlarına yine bağlantılar söz konusu olacak. Şöyle buraya bir tane veri tabanımı ekliyorum. Sağ tıkladım. Ekle diyorum. Buradan yeni öğeyi seçerek hemen veri kısmından hizmet veri tabanı. Yine veri tabanımın ismini yine buraya veri yazıyorum ve oluşturuyorum. Şimdi burada veri tabanımız gelecek. Geldi. Şimdi yapacağımız şey şu. Yine bu veri tabanımızın bir bağlantı stringini almamız lazım. Ancak bundan önce yapmamız gereken bir işlem var. O da veri tabanımızın içerisine şuradaki alanlara uygun olan tablo ve sütunlarını oluşturmak olacak. O yüzden şuradaki veri tabanıma ben çift tıklıyorum. Çift tıkladığımda sol tarafta bana bir tane pencere açıldı. Sunucu gezgini isminde. Bunu şurada görünüm kısmından da bulabilirsiniz sunucu gezginini. Bakın burada diğer pencereler kısmında pardon, şurada hemen aynen sunucu gezgini bakın burada, buradan da ekleyebilirsiniz eğer burası çıkmazsa. Şimdi burada veri MDF bakın hemen sol tarafında bir fiş işaretini görüyorsunuz. Buraya bağlandığımız anlamına geliyor. Şimdi burada tablolar kısmına sağ tıklıyorum ve yeni tablo ekle diyorum. Buraya 3 tane alan ekleyeceğiz. Ad, soyad ve adres alanlarını ekleyeceğiz. Hemen şöyle bir ayarlama yapalım.
Burada dilersek ID kısmıyla başlayabiliriz. Yani bir aslında kayıt numarası verebilirsiniz kayıtlarınıza, ancak ben burada doğrudan ad, soyad ve adres bilgileri şeklinde yapacağım şu anda. Şöyle ki buraya ad diyorum. Tabi ad değerimiz int olmayacağı için şuraya işte buradaki nchar 10, tabi onu değiştirebiliriz. İsim için mesela şöyle 20 karakter verebiliriz. 20 karakterli olsun. Bir de buradaki ad kısmı primary key olmaz. O yüzden bir de şurada not null, boş bırakılamaz özellikleri var. Onları da oradan kaldırdım. Şimdi gelelim ikinci kısma. Buraya da soyad diyorum. Soyad için de yine nchar şuradan hemen burayı 20 olarak geliştirdim. Ve bir de buraya adres ekliyorum. Adres kısmımızda biraz daha geniş bir değer olacağı için örneğin buraya nvarchar 50 olarak yapabilirim. Şimdi buradaki verilerimi oluşturmak için öncelikle bir tane şuraya tablo ismi yazmam gerekiyor. Hemen burada bu şekilde kaydetmeyin sakın. Bu şekilde kaydederseniz table isminde kaydediliyor ve veri tabanına bağlanırken veya sorgu oluştururken bu table ismi bize sıkıntı yaratıyor. O yüzden buraya bir tane örneğin ben kişiler tablosu yazıyorum şu şekilde. Kişiler diyorum ve bu kişiler tablosunu şuradan update diyerek veri tabanımı güncelliyorum. Şimdi burayı kısa bir süre bizi bekletecek. Ardından şurada update database aktif hale geldikten sonra update database diyorum ve veri tabanım artık oluşturuluyor. Bakın update complete. Tamam, oluşturuldu. Şimdi tablolar kısmına bakın geldiğimde kişiler tablosunu görüyorsunuz ve burada ad, soyad, adres alanlarını görebiliyorsunuz. Burayı kapatıyorum. Ben burada kayıtlarımı artık buradan ekleyeceğim. Şimdi gelelim şuradaki Data Grid View için oluşturacağımız bölüme. Öncelikle şuraya bir veri kaynağı seçeceğiz. Bakın şurada bir veri kaynağı seçeceğiz. İsterseniz buradan proje veri kaynağı ekle diyebilirsiniz. Çünkü burada oluşturulmuş hiçbir veri kaynağı yok. Yani bu Data Grid View nereden görünecek? Bunu ayarlayacağız. Şurada veri kaynakları kısmında ben artı işaretine bastığımda bakın veri tabanımı seçiyorum. İleri diyorum. Şu an veri MDF buraya geldi ve şuradaki seçeneği seçerek şuradaki bağlantı stringini kopyalıyorum. Bu benim işime yarayacak. O yüzden ileri diyorum ve buradaki veri connection string bize bir tane şurada veri connection string adında bir nesne oluşturuyor. Şimdi ileri diyorum ve burada kişiler tablosunu seçmek için şuradaki tablolar seçeneğini seçtim ve artık son diyorum. Şimdi artık şurada veri kaynaklarımda Burası görünecek. Şimdi bakın burada veri dataset olarak geldi. Ben şimdi data grid view'uma şurada seçtiğimde bakın diğer veri kaynakları, proje veri ve az önce oluşturmuş olduğumuz veri dataseti buraya eklemiş oldum. Şimdi veri tabanım içerisinde buradaki bilgilerim burada görünecek artık. Bakalım. Şurada bir düzeltme yapmamız gerekiyor. Şuradaki veri kaynağı seç kısmında tabii şurada veri data binding source değil. Şuraya tıkladığımızda kişiler tablosunu seçmemiz lazım. Şimdi doğrusu oldu. Oradaki tablonun seçili olması lazım. Şimdi şöyle bir görünüm var bakın. Ben ekranı şu şekilde şöyle biraz genişletiyorum. Ancak burada data grid view'um bana biraz biçimsiz geldi. Bunu nasıl düzelteceğim? Şurada data grid view'umu seçtikten sonra hemen sağ tarafta şöyle Auto Size Column Mode seçeneğini şuradaki fill olarak ayarladığımda içerisindeki bütün sütunları şu bizim oluşturmuş olduğumuz alana göre uyarlayacaktır. Buraya kadar bir problem yok. Şimdi yapacağımız şey işin artık kodlama kısmına geçeceğiz. Şöyle de kaydet butonuna çift tıklıyorum. Ben bu kaydet butonuna tıkladığımda ne yapacağım? Şimdi ilk olarak bizim veri tabanında yapmamız gereken şey şuraya bir veri tabanı için bir kütüphane oluşturmak gerekiyor. Using system. Şimdi yani ben buraya aslında nokta data diyorum. Diyorum ki işte ne kullanacaksam, yani benim kullanacağım veri tabanım ne olacak? Bunu ben buradan belirtiyorum. Diyorum ki benim kullanacağım veri tabanım bir SQL Server veri tabanı ve o yüzden de SQL Client'ı seçeceğim. Tabii yerel veri tabanı ama yine de bakın şurada sol tarafta SQL Server'a uygun olarak çalıştırılıyor. O yüzden hiçbir sıkıntı yok. Şimdi ben buraya SQL Client'ı seçtim ve şuraya bir noktalı virgül koydum. Tamam. Şimdi buton kaydete bastığımızda ne yapacağız? Öncesinde bir connection string oluşturmamız lazım. Connection string oluşturmak için şöyle connection ve yine ismini bağlantı diyorum. Bağlantı eşittir new SQL connection. Açtım parantezimi. Buraya bir çift tırnak açıyorum ve şuradaki az önceki kopyalamış olduğum connection string'i buraya yapıştırıyorum. Aslında bu bir standart arkadaşlar. Siz nasıl isterseniz buraya kendiniz de elle yazabilirsiniz. Ya da bunun connection stringlerinin bulunduğu bir ve internet sayfası var. Oradan da faydalanabilirsiniz. Connectionstrings.com'du yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi ben buraya şöyle şuradaki hatalar için Şunları çift slash olarak düzenlediğimde artık sıkıntı kalmıyor. Ya da buraya bir tane et işareti koyarak normal bir şekilde kullanabiliyoruz. Yaptığımız şey buradaki string ifadeyi normal bir şekilde kullanabilmek. Şimdi ben burada veri tabanımın bağlantı yolunu ben buraya belirtmiş oldum. Peki şimdi kaydet butonuna bastığımda ne yapacağım? Kaydet butonuna bastığımda ilk işim bağlantıyı açmak olacak. Bağlantı nokta open diyorum. Bunu neden yaptım? Veri tabanıma, şuradaki veri tabanıma bir bağlantı gerçekleştirdim ve bunu açtım. Şimdi artık bunun içerisinde işlemler gerçekleştireceğim. Öncelikle biz bir veri tabanına kayıt eklemek için bilmemiz gereken bir SQL sorgusu var. Bu SQL sorgusu insert into isminde bir kayıt SQL sorgusu. Burada bu tarz komutları kullanabilmemiz için SQL command'ı kullanacağız. Yani şöyle SQL command diyorum mesela, şöyle command. Ben bunun ismini ekle diyorum. Eşittir new ve SQL command. Şimdi bakın burada yine şuranın içerisine bir çift tırnak açıp buraya da virgül deyip mutlaka bağlantıyı yazmak durumundayız arkadaşlar. Bu bağlantı bize şuradaki veri tabanının uzantısını veriyor yine. Şimdi ben bu veri tabanına ne yapacağım? Diyeceğim ki kayıt ekle. Bakın burada şöyle biraz ekranda görünmesi için alta indirdim. Kayıt eklemek için şu şekilde bir komut kullanacağız. Insert into. Bu bir SQL sorgusudur. SQL sorgularımızı biz burada artık istediğimiz gibi yazabiliyoruz. Insert into dedikten sonra tablomuzun ismini yazacağız. Yani şöyle kişiler tablosu. Peki sonrasında da ne yapacağız? Values diyeceğiz. Şöyle ki values ve parantez açıp kapatacağız. Şimdi biz bu parantezin içerisine iki türlü veri gönderebiliriz. Bunlardan bir tanesi şu. Bu biraz daha ilkel bir yöntem. Şöyle ki string bir ifade. Bakın şöyle tek tırnak, sonra çift çift tırnak açacağız. Sonra artı diyeceğiz. Örneğin ben buraya ilk olarak ismi alacağım. Yani txt ada girmiş olduğum adı text alacağım. Sonra tekrar tersten gideceğim. Artı çift tırnak ve tek tırnak. Sonra virgül, yine aynı şekilde tek tırnak, çift tırnak, artı txt soyad nokta text. Bunu da buraya aldım. Artı diyorum. Yine tek tırnak, pardon tam tersten çift tırnak ve tek tırnak olarak gideceğim. Son olarak adresi de ekleyeceğim buraya. Şöyle yine virgül diyorum.
Yine tek tırnak, çift tırnak, virgül, pardon, artı txt adres nokta text. Yine artı çift tırnak, tek tırnak. Tamam. Şimdi burada şuradaki value'sini de tek parantezini kapatıyorum. Şuradaki hatayı gidermek için. Şurada bir tane fazladan bir şey oluşmuş. Onu çözelim. Şuradaki içerideki kullanımda bir artı tek tırnak. Şurada bir tane fazlalık oluşmuş. Onu sildim ve sorunum düzeldi. Şimdi bu dışarıdaki verileri kaydetmek için kullandığımız bir yöntem. Ancak bu ilkel bir yöntem. Yani biz bunu yaparken veri tabanına kaydederken bize bir takım hatalar verebilir. Örneğin bir slash ifadesi, adres çubuğunda bir slash ifadesi girdiğimiz zaman bu kullanımda bize hata veriyor. Peki bu tarz durumlar için en sağlıklı ne yapmamız gerekiyor? Parametre kullanmamız gerekiyor. Şimdi ben örneğime şu şekilde devam edeceğim. Daha sonra da parametreyle bunu düzelteceğim. Bakın şu şekilde ben bir sonraki işlem için şunu yapmam lazım. Buradaki sorguyu çalıştırmam lazım. Yani ekle nokta execute non-query. Kayıt ekleme, kayıt silme, kayıt güncelleme işlemleri için execute non-query'yi kullanıyoruz. Peki şimdi buradaki işlem şu. Buradaki sorguyu çalıştırıyor. Buradaki sorgu ne yapıyor? Veri tabanına bizim klavyeden girmiş olduğumuz ad, soyad ve adres bilgilerini ekliyor. Peki ekledi. Ekledikten sonra ekranda herhangi bir şekilde form buradaki Data Grid View'ın güncellenmesi gerekiyor. Bu Data Grid View'u güncellememiz için de şöyle anlık bir güncelleme tabii ki bu. Normalde veri tabanına kayıt artık eklenmiş oluyor. Yani şöyle ki bağlantıyı burada kapatmamız gerekiyor. Nokta close. Şimdi veri tabanına bağlantıyı kapattık. Sonra da ekrana bir mesaj verebiliriz. İşte kayıt işlemi gerçekleştirildi diye. Şöyle message box nokta show diyorum ve kayıt işlemi veya şöyle kayıt başarılı. Peki. Kayıt başarılı. Şimdi bakalım çalıştıralım. Bir kayıt işlemi gerçekleşiyor mu? Şimdi buraya bir isim yazalım. Örneğin şöyle. Tabi burada tab indeksler ayarlı değil. O yüzden bu şekilde. Şöyle yazıyorum.
Ve adres olarak işte diyelim ki İstanbul. Peki ve kaydet dediğimde bakın şu an bir hatayla karşılaştık. Hemen o hatanın sebebini anlayalım. Diyor ki özel durum oluştu. Bu çağrıyı yayından oluşturdu. Şuradaki execute non-query ile ilgili aldığımız hatalar bizim yazmış olduğumuz sorgularla alakalı. Yani şurada bakalım mesela ne gibi kayıt ekleme programı, tamam, program CS. Yani şurada incorrect syntax near, yani şuradaki tırnak ve parantez ifadesinden kaynaklı. Yani diyor ki şurada iki tane parantez olmuş. Hemen onu düzeltiyorum. Tekrar çalıştırıyorum, devam ettiriyorum. Yeniden şöyle çalıştırıyorum. Şimdi yeniden buraya yazıyorum. Adres İstanbul. Bakın ben buraya kaydet butonuna bastım. Kayıt başarılı dedi. Ancak şurada Data Grid View'da görünmüyor. Peki bunun için ne yapmam gerekiyor? Kayıt başarılı diyorsa artık kaydetmiştir. Ancak hemen altına bakın şöyle formu güncelleyecek bir şey yazalım. Form 1 load. Şöyle form 1 load aslında form yüklendiğinde çalıştırılan değerler ve ben buranın içerisine şöyle null ve null ifadesini kullandığımda ufak bir güncelleme işlemi gerçekleşecek. Tabi daha farklı yöntemler de kullanabiliriz. Bakalım şimdi tekrardan. Yine buraya bir kayıt yazalım. İşte bu sefer hızlı olmak adına şöyle yazıyorum ve kaydet dediğimde kayıt başarılı dedi ve bakın buraya bu sefer geldi. Her eklediğimde, kaydet dediğimde artık bu şekilde verilerim kayıt işlemi gerçekleşecek ve burada göreceğim. Şimdi burada karşılaşacağımız iki tane hatayı söyleyeyim. Hatalardan bir tanesi şu. Ben bu programı kapatıyorum ve tekrardan çalıştırdığımda bakalım kayıtlarım gelecek mi? Bakın tekrar çalıştırdığımda bu kayıtlarım gelmedi. Peki bu neden kaynaklandı? Bunun sebebi şu. Programda şuradaki veri MDF üzerine tıkladığımızda bakın şurada her zaman kopyala diye bir seçenek var. Bunun sebebi şu. Program dosyalarınızın içerisindeki ben şuradan kaynak kodlara eriştiğimde şöyle klasör dosya gezgininde aç diyorum. Şimdi bizim bu dosyalarımız aslında şuradaki bin debug klasörü içerisinde çalıştırılıyor. Ancak Bizim oluşturmuş olduğumuz veri burada ve buradan şuraya sürekli bir kopyalama işlemi gerçekleştiriliyor. Ve biz burada veri tabanının üzerine buradaki veri tabanına kayıt ekleme gerçekleştiriyoruz program üzerinden. Ancak program her açılışta bize oradaki kopyalamayı aktif olduğu için her açılışta bize şuradaki veri tabanını, yani içi boş olan veri tabanını oraya her seferinde kopyalıyor. Biz bunu değiştireceğiz. Burada iki tane yöntem var. Birincisi şu: aslında buradaki veri tabanınızı kopyalayıp şuradaki bin debug klasörü içerisine kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Şimdi ben bu programı çalıştırdığımda şurada hiç görünmeyecek. O yüzden burada var gibi görünüyor ama program çalışırken görünmüyor. O yüzden şu ikinci seçenek de şu. Buradaki şeyi seçtiniz, veri tabanını seçtiniz ve şurada kopyalama derseniz oradaki bin debug klasörü içerisinde veri tabanınızın olması gerekiyor. Ya da daha yeni ise kopyala diyebilirsiniz. Daha yeni ise kopyalanın kastı şudur. Siz şuradaki veri tabanı üzerinde bir eğer değişiklik yaparsanız o zaman daha yenidir ve o zaman kopyalama işlemini gerçekleştirilir. Eğer ki herhangi bir şey yapmazsanız da o zaman normal bir şekilde üzerine kayıt ekleye ekleye gider. Yani herhangi bir kopyalama işlemi gerçekleştirmez. Peki hocam bundan hangisi daha sağlıklı derseniz şurada hiç kopyalama diyerek bin debug klasörü içerisinde doğrudan atıp onun üzerinden çalıştırmak daha sağlıklı olabilir. Ben burada daha yeni ise kopyalayı seçtim. Şimdi tekrardan oluşturuyorum. Şimdi şöyle şuradan yine rastgele yazıyorum ve kaydet dediğimde bakın kayıt başarılı diyor ve buraya geldi. Birkaç kere daha bu işlemi gerçekleştiriyorum. Şimdi 3 tane kaydım var. Kapatıyorum programımı. Yeniden çalıştırdığımda bakalım artık gelecek mi? Yeniden çalıştırıyorum. Evet, bakın şu an doğrudan geldi. Artık veri tabanıma ben istediğim kadar kayıt ekleyebilirim ve her seferinde de açtığımda bu kayıtları burada görebilirim. Şimdi ikinci hata ise buraya girmiş olduğumuz bazı özel karakterler bize şu kullanımda hataya sebep olabiliyor. O yüzden bu tarz durumlar için biz şunu yapacağız. Şöyle ki bir parametre oluşturacağız. Hem de kodlama açısından da daha büyük kolaylık sağlıyor. Yani ben şunları sileceğim. Şurada görmüş olduğunuz bakın values kısmındaki bütün tırnaklarla beraber siliyorum. Şu şekilde bir kullanım var. Şöyle bu araya şöyle bir şey ekleyeceğim. Örneğin ekle nokta parameters, yani parametre ekleyeceğiz. Nokta add with value diyerek şuraya her bir alan için bir parametre ekleyeceğim. Diyor ki birinci parametrede tırnak işareti içerisinde başına at koyarak bir isim ver diyor. Bu isim yani parametre ismi olacak. Şurada gördüğünüz üzere.
Bir isim verelim. Örneğin şöyle küçük harflerle ad diyorum. Sonra şuradaki tırnaktan sonra virgül ve bu ad değeri nereden gelecek? Örneğin txt addan gelecek nokta text diyorum. Noktalı virgül. Aynı şekilde diğeri için de yapacağım. Ekle nokta parameters nokta add with value dedim ve yine şuraya bu sefer soyad diyorum. Virgül txt soyad nokta text. Tamam. Burası da tamam. Şimdi son olarak da yine ekle nokta parameters nokta add with value dedikten sonra şuraya bu seferkinde de adres diyorum. Şöyle adres virgül ve txt adres nokta text. Veriler bu şekilde parametre kullanılarak buraya gönderilirse çok daha sağlıklı, hem de isimlerle beraber görsel olarak da kodlarınıza çok daha kolay bir şekilde müdahale edebilirsiniz. Bu yüzden ben size parametre kullanımını öneriyorum. Şöyle ki buraya şimdi yapacağımız şey sırasıyla ad, virgül, et işareti soyad, virgül, et işareti adres. Evet, yapacağımız tek değişiklik bu. Şimdi ben yine çalıştırdığımda bu formatında düzgün bir şekilde çalıştığını göreceksiniz. Bakın yine eski kayıtlarım geldi. Bu sefer de şöyle normal bir kayıt ekleyelim. Örneğin buraya da İstanbul diyelim. İstanbul mesela şöyle Başakşehir olsun. Ve kaydet dediğimde bakın kayıt başarılı diyor ve şu an kaydımız bu şekilde gerçekleştirdi. Parametre kullanımı bize hem bir görsel olarak kolaylık sağlıyor hem de pratiklik sağlıyor. O yüzden de bu formatla kodlarınızı yazarsanız sizler için çok daha sağlıklı olacaktır. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.